Ezeli rakibi Fenerbahçe ile kıyasıya bir şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sol bek takviyesi için çalışmalarına devam eden Sarı Kırmızılılarda son günlerin en çok konuşulan isimlerinden biri Sacha Boey oldu. Galatasaray formasıyla etkili bir performans sergileyen Fransız futbolcu, Alman devi Bayern Münih'e transfer oldu. Bavyera ekibi, Boey ile dört nokta beş yıllık sözleşme imzaladı. Bayern Münih, bu transfer için Galatasaray'a net otuz milyon euro transfer bedelinin yanı sıra şarta bağlı olarak beş milyon euro bonus ödeyecek. Boey'in başka bir takıma transfer olma durumunda ise Alman ekibi, gerçekleşmeyen şarta bağlı bonusların tamamını sarı kırmızılı ekibe ödeyecek. Ayrıca anlaşma kapsamında iki takım arasında iki tane hazırlık karşılaşmasının düzenleneceği ve elde edilen karın yüzde ellisinin Galatasaray'a ödeneceği belirtildi. Galatasaray'da Sacha Boey'in ardından bir ayrılık daha gerçekleşebilir. Milan and Nelsson is Rari. İtalyan basını, Serie A devi Milan'ın Victor Nelsson'u istediğini yazdı. Milan şef skutu Gif Moncada'nın Danimarkalı stoper için olumlu rapor verdiği ve İtalyan ekibinin Nelsson'u kış transfer döneminde takıma kazandırmak istediği öğrenildi. Ancak Galatasaray'ın bir stoper takviyesi yapmadan Victor Nelsson ile yollarını ayırmak istemediği kaydedildi. Milan'ın Nelsson'u kış transfer döneminde takıma kazandıramaması halinde yazın görüşmelerin yeniden başlayacağı vurgulandı. Victor Nelsson bu sezon Galatasaray formasıyla yirmi yedi maça çıktı. Danimarkalı stoper, bir gol kaydetti. yirmi beş yaşındaki savunma oyuncusunun sarı kırmızılılarla olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Nelsson'un güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro.